Merhaba dostlar. Bugün gene e, terkedilmiş bir binayla sizlerle birlikteyiz. Tesadüfen yanından geçerken fark ettim. Son anda daldım içeriye. Hep birlikte gezelim bakalım burası neymiş ne değilmiş. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Şöyle bir girişten girdikten sonra bu ne diyorlardı buna? Bir arkalık sırtlık bir şey oraya atılmış vaziyette. Evet, burası da gördüğünüz gibi bir vergi dairesiymiş bir zamanlar. Vergi kalkınmanın temeli falan yazıyor ama kalkınamamış ve terkedilmiş gitmiş. Belki başka bir yere taşınmıştır. Gördüğünüz gibi merkezi ısıtma soğutma sistemleri yerli yerinde duruyor. Evet, eski bir iğne, ataş ve benzeri kutusu. Orada resmi dairelerin, kurumların vazgeçilmezi. Yani bir şöyle eski bir evrak dolabı. Yine her metruk binanın kaderi keş yuvası olmak zorunda. Şurada da gördüğünüz gibi aynı şekilde şeyler var. Bakalım ileride neler varmış. Devam edelim. Buradan Burada oldukça büyük bir yermiş ama bakalım flaşı açabilirsek. Ah, flaş çalışmalı. Böyle arşiv gibi bir yer galiba. Bir evrak dolabı var. Boşaltmışlar, taşımışlar. Tamam. Şurada neler var? Her metruk binanın kaderi, bir takım sesler geliyor. Evet. Buranın makam odası olma ihtimali oldukça yüksek. Bence bir zamanlar makam odasıydı. Aa, su terk edilmiş eski bir santral sistemi. Evet. Merkezi ısıtma sisteminin parçaları. Kalkınmanın temeli bu hale gelmiş. Burası ayrı bir bölüm. Ne atılmış, atıl vaziyette duruyor.
Burada da verginin, vergilendirmenin, evet, vatandaşın vergi vermesinin, vergi vermeyen vatandaştan da devletin vergi toplamasının ne kadar önemli bir konu olduğu hakkında biraz daha önem kazandı. Gördüğünüz gibi. Nasılmış? Burada farklı şeyler. Arşiv, depo. Evet arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi ülkenin kalkınmasının temeli vergidir. Vatandaş vergisini verirse ülke kalkınır, yoksa kalkınamaz. Bu bir kuraldır. Tabi devletin de vergisini vermek istemeyen vatandaşlardan bir şekilde bu vergiyi tahsil etmesi lazım. Tahsil etmezsen başkasının hakkını yemiş olursun. Kendi elinle devlet olarak bir başkasına fakirin fukaranın hakkını yedirmiş olursun başkasına. Evet, kaç yazıyor? iki bin beş. Galiba yaklaşık yirmi yıl önce terkedilmiş. yirmi yıldır da atıl vaziyette duran bir bina. Neyse. Galiba burası bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte eski ve terkedilmiş bir vergi dairesini gezdik. Kalkınmanın temeli olan vergi dairesi. Ee, pek enteresan bir şey yoktu. O yüzden biraz kısa bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.